Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Dizinin çekimleri bugün Karabayır'da devam ediyor. Set hazırlıkları başladı ve herkes sete toplandı. Tabii ki çekimlerden özel kareleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir sahneler bizleri bekliyor. Bu çekimlerde Alya ve Cihan da var mı? Tabii ki e, çiftimizin yeni görüntüleri sizlerle paylaşılacak. Karabayır Dargeçit'te olan çekimlerden özel kareler sizlerle paylaşılmaya devam edecek. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.